Selamlar dostlar, Vızık Channel'a hoş geldiniz. RDR2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kampta Hosea bizimle konuşmak istiyor. Onun yanına gidelim. Bakalım bize ne diyor Hosea. Arka kapıdan çıkma lütfen. Sürekli alışmışım, buradan inince hep oradan çıkıyorum.
Morning.
Sedi, ne yapıyorsun? Sedi, belinde silahla yerleri mi temizliyorsun?
Good morning, Arthur.
Hı, Sedi, dayı.
Hey.
Ve burada. Başka görevlerimiz de var bu arada. Neymiş? Leopold Strauss. Önce Leopold Strauss yapalım. Çünkü sağ olsun bir takipçim, ismi Kerem. Buradan ona selam olsun. Abi önce Leopold Strauss'un görevlerini bitir, çok önemli demişti. Onu kırmayayım. Leopold'e gidelim. Leopold, ne yapıyorsun burada sen? Harbiden. Buradan sana selam versem yok. İlla dibine girmem lazım değil mi? Yoksa olmuyor. Arthur çık buradan. Yok, çıkası yok. Tamam.
Mr. Morgan.
Evet. Benim.
Still working, Mr. Strauss. What you been up to?
Trying to wrap up our accounts before we leave, Mr. Morgan.
So you'll be joining us in Tahiti.
I rather fancied Australia. A similar kind of people to us. Lots of opportunity.
Dutch tells me we're going to be ranchers.
Perhaps, but so far we have not raised many cattle.
No.
So, Mr. Morgan, will you help me finalize our business here?
This is filthy work.
We'll need money in Australia. For cattle and feed, I mean. Why flinch now? You never have done before.
I don't know.
Well, here they are. Some fishermen by the name of Davison, Algie Davison, living in a place called Catfish Jackson near Scarlet Meadows.
A fisherman.
And that's it. We're a union built on that, you know.
Okay.
Evet dostlar. Gene bizden birini bulmamızı istedi. Bir balıkçı. Önce bakalım haritada görünüyor mu? Evet, buradaymış. Algie ne yazıyordu? Algie Davison. Başka var mı? Bu ne? Bunlar yan görevler. Bu da yan görev yaptığımız gerçi. Gidelim.
You okay, boy? Come here.
Mrs. Adler?
Arthur!
Yani onur puanım bir düşüyor bir artıyor. Görev yaparken en son görevde kanun adamları falan gelmişti. Onları ateş edince gitti gitti. Hop vızlık, sen niye burada duruyorsun?
Yep. Yep.
Gidelim şu adama bir bakalım. Neyin nesiymiş neymiş size bak. Aa, ben şunu burada. Aa, bu öldürdüğüm domuzdur. Evet. Tam ben de diyorum bu ne sürekli burada.
Come on now, boy.
Çarpıp çarpıp duruyorum.
Yeah.
Okay, should be all set.
Slow up now.
Pretty sure it looks about right, I think.
I mean, what's the worst that can happen, right?
<sighs>
Ne bu?
We'll be famous for this one.
Well, it's about damn time.
Whoa!
Hey, why don't you walk along and forget what you saw, okay?
Aa, bunlar tamam. Şey. Bir kere daha görmüştüm bunu. Güzel. Hepsi öldü.
Not a good plan, boys.
Ben hiçbir şey yapmadım ama kendi kendilerine öldüler.
Serves them. I'll spend it in your honor, boys.
Onları durdurdum galiba, dinamit koymuşlar bunun içine. <laughs> Gerçekten saçma adamlar ya. Bunu bulmuşlar. Bir kasa, onu patlatacaklar. <laughs> Dinamit de koymuşlar. Ben de bu ses gelince durdum.
Come on, pal.
Bana buradan defol dedi. Geri döndüm. Dinamit patladı, öldüler. <laughs> Ben de aldım çıktım, devam ediyorum yoluma. Ha, bu daha RDR2'de daha neler göreceğim ya.
Hey, partner.
Çarparak öldüğümüz için derisi iyi bir durumda olabilir. Onu yüzmem lazım. Çok değerli dostum İlker Altair var. Türkiye'nin güzel basçılarından biri. Bence çok iyi bir basçı. Onu çok beğeniyorum. Kendisinin On His Boat diye bir kanalı var. Açıklamalara ekleyeceğim. Oradan onu takip etmenizi öneririm. Güzel kamping videoları falan paylaşıyor.
Boy. Yep.
Kendi tecrübelerini paylaşıyor, başına gelenleri.
O rdr2 hakkında bir yorum yapmıştı. Çok ağır mekanikleri var, bana yavaş geliyor diye. Katılıyorum. Gerçekten yavaş. <laughs> Bazen çıldırtıyor beni yani, o derece yavaş. Bir şeyleri seçmek zor oluyor özellikle. Neyse, İlker'e de buradan selamlar. Leopold Strauss'un. Bunlar bana mı dedi? Evet, bana dediler. Güm güm güm. Bunlar niye bana saldırdı onu da anlamış değilim. Güm. Niye bana saldırdılar gerçekten anlamış değilim.
Hold up.
Bir bakayım bunlar kim? Lemoine yağmacıları hem. Ben bunlara bayağı bir zarar verdiğim için onlar da bana saldırıyorlar doğal olarak. Etki tepki. Tam da görev yerine gelmiştim. Bunları da soyalım. Abicim siz kendiniz kaşındınız. Ne yapayım yani? Yolumda gidiyorum. Beni takip et. Şurada bir yerde olması lazım bu adam. Gel buraya. Gel. Aa, diğeri de kaymış, daha buraya kadar gitmiş. Bixen'in başındaki. Silahı alamıyor muyum acaba ya? Abi çok güzel bir silah, bunu almak istiyorum ya. Neyse. Giderken bu burada olursa alacağım. Binebilirsem tabii buna. Alacağım. Evet. Geldik buraya. Açılmıyor. Bu adam nerede olabilir? Orada birini gördüm. Muhtemelen budur.
Hey!
You better have a damn good reason for being on my property, mister.
You remember that loan you took, Mr. Davison? Well, time's long since up. I'm here to collect.
Oh, I should have known. You goddamn bludgeon men are all the same. Sure, I got your money. Every stinking cent. It's in the house. Hell, I'll even offer you a drink. We can toast to never laying eyes on each other again.
Hı.
I got a powerful thirst on me right now. How about you? Well, you gotta be stinking drunk already to do this kind of work.
I like doing it sober.
You take my money, surely you take a drink off me as well. That would be the mannerly thing to do.
Let's us handle the money first. Worry about manners later, okay?
I could be fishing.
You were catching flies, you weren't catching fish.
Sen bu kafayla nasıl tutacaksın?
Now come on. Let's get us that debt.
Someone's here, boy.
Pop, wait, what's going on?
Don't just stand there. Go fix us a drink.
Another one, Pop?
Don't give me no talk, boy. Just do it. I'll look down here for our savings.
Savings? Under the sink?
Best place for 'em. Now where's them drinks, boy?
Burada bir terslik var.
Drink's ready. It's right there, mister.
Oba.
I cut damn head clean off.
Çocuk nereye kaçtı? Çocuk nereye kaçtı acaba ya? Gidip bizi şikayet falan etmesin de. Neyse, borcu tahsil etmek için evi ara diyor. Arayalım. Kendisi kaşındı adam, o bana saldırdı. Ben de var ya nasıl kendimi şey yapıyorum sürekli. Öğütülmüş kahve. Varsa üstümüze içelim bir tanesini. Öğütülmüş kahve diye bir şey yok üstümüzde. Yok böyle bir şey, tamam. Burada bir şey var mı? Yok. Bunu yağmalayalım bu arada. Belki üstünden bir şey çıkar. Dolabı ara. Hı.
Genelde böyle şöminenin şu bacağının iç tarafına falan koyuyorlar bir şeyleri. Ama çıkmadı burada. O yüzden burada geziniyorum dostlar. Buralara falan gelince böyle yok, çıkmadı. Bulmaya devam edeceğiz mecburen. Dolabı ara. Burada bir dolap var. Beceyi karıştır. Diğerini aç. Alınabilir bir şey mi? Hayır. O eşyadan daha fazla taşıyamazsın diyor. Buraya baktık. Şimdi bu odaya bir girelim.
Don't hurt me, all right?
Yok yok, sana zarar vermeyeceğim. Kredi kartları bunu da alalım. Sana zarar vermeyeceğim ama yani umarım bulabilirim bir şeyler, yoksa seni zorlarım. Sandıkta olsun. Heh. Burada. Tamam, aldık bunu.
I think I know the sum, and that should cover it.
Ain't you the good son? Should be proud of yourself.
Başka bakmadığım oda var mıydı? Buralara da bakacağım. Geçmeyelim. Daha başka bir şey çıkacağını sanmıyorum bu evden ama yine de bakıyorum. Falan çıkıyor. Bir mektup var. Oku. Bu alkolik adam yüzünden karısı terk edip gitmiş onu.
Artık öyle bir adam yok tabi. Çocuk sen de anneni çağır. De ki artık baba yok. Anne gel. Hazır araziniz de var, eviniz de var. Oh mis. Ormanın içinde. Gidip Leopold'e verelim bunu. Başka yok galiba. Bir bakayım yine. Ne olur ne olmaz. Evet. Evet. Başka yok. Buydu zaten. Ay ay ay. Niye gitmiyor? Oba, ne var burada? Oo. Anam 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 anam. Beni öldürmesi iyi. Beni öldürmesi iyi. Sen nasıl bir şeysin? Güm. Allah bu beni öldürecek. Güm güm güm. Tak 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 tak. Aman Allah'ım ya. At beni attı. Ay. Ödüm koptu. Arthur'un bu arada Canman Arthur Mort yani bir şeyler yemem lazım. Bu neydi böyle ya? Sen nesin? Büyük kedi. Yürüyeceğiz. Arkadaş. Ödüm koptu. At nereye gitti ya? Beni attı. Arthur leş gibi oldun yeminle. Kötü panter. Pantermiş. Pantercik. Gel gel. Gel, yok böyle bir şey. Hı, hoş geldin. Sen nasıl beni bırakıp kaçarsın ya? Demek ki dostlar bakın neredeyiz? Burada. Evet. Bakın buralarda panter çıkıyormuş. Şurada panter saldırdı bize. Burada domuz, burada tavşan. Bu panter mi? Bu tilkiye benziyor ya. Hiç pantere benzediğini sanmıyorum.
Hey, boy.
Böyle gidelim. Haydi.
Yeah.
Sen nasıl beni atıp gittin öyle ha? Vızık. Nerede kaldı dostluk? Vızıya bak ya. Bizi saldı gitti. Senin durumu kötü. Hangisi şu? O şey yaparız ya kampa.
It's me,
Good to see you back in one piece.
Easy, easy.
Anlatçalı da burada.
You later, boy.
İstasyona böyle. Ha. İstasyondan acaba
Find it like this, you'll find
şey alabiliyor sadece. Acaba satım yapabiliyor muyuz diye bakmak istedim.
I don't know, it's hard to say. The mud?
Like who?
Bill, for one.
Şu topladığımız borç parasını götürüp
Bill don't like nobody except for
40-foot swell.
kasaya bırakalım. <clears throat> Üstümüz başımız rezil oldu ya. Panter aman Allah'ım nasıl. Of, izleri görüyor musunuz dostlar? Ben de burada vardı da. Oy, yani normalde ölmüş olması lazımdı da. İşte oyun. Tamam, deftere gideceğim. Nereye gidiyorum ben? Nereye? Hiç uyarmıyorsunuz beni ya. Şuradan defter burada, evet. Hayır hayır hayır, defteri açma. Kurban olayım, açma şu defteri ya. Mesela işte açmışken bir şeyleri dolduralım.
How's it going?
Her şeyi almışız zaten. Kapat.
You'll be all right.
Topladığımız borçları kutuya koyalım.
How are you?
25 dolar için mi yaptık bunu? İyi. Evet dostlar, Leopold Strauss'un bir balıkçıdan, sarhoş bir balıkçıdan borcunu topladık, getirdik, kutuya koyduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoya yorum yapıp beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.